Adem Bey, senin şahsında hem Bartın hem oradaki komşularımız, tüm Safranbolu'daki esnaflarımızın her birine büyük geçmiş olsun diliyorum.
Çok sağ olun bakanım.
Ya dün gerçekten çok üzüldük ama olay ilk olduğu andan itibaren hem valimiz hem emniyetimiz hem genel müdürümüz olay yakinen takip edildi. Tabii isterdik ki böyle bir sıkıntı, böyle bir kepazelik, böyle bir arsızlık olmasın. Ama oldu. Olduktan hemen sonra da hem bakanlık olarak, genel müdürlük olarak hem valimiz, oradaki baş müdürümüz, emniyet müdürümüz hep beraber gerçekten büyük bir hassasiyetle yardım edildi, çalışıldı.
Evet. Evet.
Oradan vatandaşlardan da güzel bilgiler geldi.
Evet.
Böylelikle 13-14 saat içerisinde bu hırsızlar, arsızlar, gaspçılar, yağmacılar, arsız herifler yakalandı.
Evet.
Ve inşallah malın da tamamı geri gelmiştir diye söylüyorum. Tam net olarak bilmiyorum. Çok büyük kısmı falan dediler ama
Büyüğü geldi işte 2-3 kilo civarında bir şey kaldı yani.
nasıl?
3 kilo civarında bir şey kaldı.
İnşallah onları da bunların soruşturmaları devam ediyor.
Onu da iyi. Evet. Evet.
Onları da bulunur. Çünkü daha biz bu olayı çok çok yönlü olarak araştırıyoruz.
İnşallah.
Artık büyük kısmını bunu yapanları aldık ama bundan sonra bizim istihbaratımız, emniyetimiz bu işin peşini tam olarak aydınlatıncaya kadar durmayacağız.
Çok şükür.
Bundan emin olun.
Çok teşekkür ederim Sayın Bakanım. Her konu için Allah razı olsun. Valimize, emniyet müdürümüze, buradaki teşkilatına Allah bin kere razı olsun. Sizden de çok <clears throat> Allah razı olsun.
Sizden de razı olsun. Hiç moralinizi bozmayın.
Yok çok şükür.
İyiler, kötüler mücadelesi güneş batıdan doğuncaya kadar devam edecek. Ama bilin ki biz Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İçişleri Bakanlığı olarak 623 bin çalışanımız, kıymetli arkadaşlarımız hep beraber azimle, kararlılıkla mücadele ediyoruz ve biz bunları yani suçlulara pabucu ters giydireceğiz. Yani hiç merak etmeyin.
Şimdi ben Yasin Bey'in yanına gelmiştim, komşum. O ara tam sohbete başlamadan birden kapı açıldı, silah çıktı üstümüze. Direkt ondan sonra ikinci giren camları kırdı. Yatın yatın yere dedi. Ben şu anda beynimde bir anda kaçayım mı yatayım mı tereddüte düştüm. Ya dedim kaçarsam en kötü şartta da vururlar. Hani orada yakalanıp da rehin alınırlar bir şey olur korkusuyla dışarı kaçtım. Polis aradım o ara.
Sizi fark edemediler sanırım çalışanlar.
Beni o ara şeye yüklendiler. Birisi dövize yüklendi kaçtı silahla. Öbürü para sayıyordu Yasin Bey. Paraya saldırdı. Öbürü de bilezikleri orayı kırdı tezgahı, bileziklere saldırdı. O ara onlar oraya yaparken ben kaçtım kapıdan.
Siz de çıktınız, polise mi haber?
Ve çıktım hemen polis haber verdim. Yani yapacak bir şey. Bir de hastane tarafında peşin ben koştum. Bir de o tarafa gelmişler. Orada da rastladılar. Ellerinde çantalar.
Şu anda yüzün gülüyor mu?
Vallahi içimi hiç yapmadım.
Tamam. Tamam. Dolayısıyla şöyle, önemli olan size bir şey olmaması. Yakaladık. Akşam da bunun sözünü verdim.
Sabaha kadar arkadaşlarımız uyumadılar. Sabah güneş doğmadan da aldık.
Ben de
Üç kere tekme atıyor. Sonra üstüme basıyor. Üstüme basarak şuraya gidiyor.